Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. W tuşunu arıyorum, mouse'u arıyorum. Bir saniye arkadaşlar. Bugün başka bir yerde çekiyorum. Lan. Heh. Az önce klavyenin tuşlarına vurdum da ondan çalışmayabilir. İki saattir video çekiyorum. Bir kaydetmedi YouTube, sinir oldum. Kameradan çekmeye başladım. Kameranın şarjı doldu. Videoyu çekemedim daha. Ben kamera... Aa, altın. Oha. Çok ilginç. Bu sürümde altın var mı yalnız? Ben bir ellide geldi diye biliyorum altın. bir elli. Pardon. sıfır ellide geldi diye biliyordum altın. Altın bu sürümde gelmiş. Bakın şimdi. F, F, G, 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 G. Kendime arkadaş çağırıyorum. Woo! Oyunu çökerttik oyunu lan. F'ye basalım, açsın da biraz şu. Vatan bayrak. He burada arkadaşlar bugün Türk bayrağı yapıyoruz. Yerin şuraya bir Türk bayrağı. Bunu böyle, bu böyle, bu böyle, bunu böyle. Bu yanlış yere koydum. Of. Kırıl. Bunu böyle yaparsak. Üçlü bir şekilde. Benim matematiğim düştü biraz ama. Bu böyle, bu böyle, bu böyle. Bu böyle, bu böyle. Burasını kırayım senin. Tamam. Burayı da kırayım. Hadi yapalım. Başlıyoruz. Ya. Ah, saçımı çekiyorum bilerek de ya. Canım ne yapayım? Canımız sıkılıyor. Şuraya ilk önce bir Türk bayrağımızın şöyle aynı koyalım.
Ben zeki bir insanım galiba. Çok zekiyim değil mi arkadaşlar? Buraya koymayı unutmuşum. Allah Allah. Aa, şu. Dı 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 dı. Olmadı beş saniye. Ya Allah ya bismillah. Uf be, şu şanlı bayrağımın güzelliğine bir bak. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Arkadaşlar, Türk bayrağı yapmamın şerefine bu videoya like patlaması istiyorum. Görüşürüz. Bay bay. Diye kapanmadı bir saniye. Abone olup like atın bir de. Bir saniye çekil çekil. Video kapanmıyor. Arkadaşlar bir saniye. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.